Merhaba arkadaşlar. Borsada bir günü daha kapattık. Nihayet 11.000 direncini aşmıştık biliyorsunuz. 11.000 direnci artık bizim için destek niteliği taşımaya başladı. Umuyoruz bu haftayı böyle kapatacağız. Haftalık kapanışlar lazım bize. Bir taraftan enflasyonun düşük geleceği, bir taraftan büyüme beklentilerinin yükselmesi, bir taraftan faizler düşüşe geçecek. Umuyoruz tabii ki. Faizlerin düşmesi bizim borsamızın da önünü açacak arkadaşlar. Bir taraftan biz son halka arzlarımızı takip ederken yine SPK'dan da bu hafta yeni onaylar bekliyoruz. 11.000 üzerindeki seyrimizle beraber endeksimizde bizim de takip ettiğimiz şirketlerde güzel seyirler var. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Bugün nötre yakın bir kapanış yaptık ama halen 11.123 üzerindeyiz. Güzel. Burası iyi. Bakın takip ettiğimiz hisseler Aksen tavana gitti bugün. Değil mi? Güzel oldu. Hani şu sıkışan üçgen patladı gitti. Biz aslında endekse de ufaktan bir üçgen var dedik. Bakın. Yani şöyle bir uzaktan baktığımızda bile ufaktan bir sıkışma var. Bu sıkışma bence zamanla o da bir kırılıma gelecek. Bakın şurada da bir kırılma olmuş. Burada da şu an bir kırılım var. Yani ince ayrıntı yaparsak buradan biz 11.500'lere tekrar tırmanırız. Şuradaki düzeltme belki yarın öbür gün bir flama olarak bizi şu yükseklik kadar tekrar yükselişe geçebilir. Zaten hedefimiz 12.500, 13.500. Oralara gittikten sonra zaten artık 2026'da bizim o hedeflerimiz yavaş yavaş gelir diye umut ediyoruz. Ne diyelim? Son iki halka arzımız Vakıf Factoring'de halen nötre yakın diyelim. Arz fiyatına yakın bir seyir var. Ama bugün Pacific Holding arkadaşlar arz fiyatının altına çık girdi geri çıktı. Girdi geri çıktı. Hatta birçok kişi ya bunlardaki fiyat istikrarı ne oldu diye bana mesaj atmış. Yorumlara cevaplamaya çalışıyorum. Arkadaşlar fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler zorunlu değil. Planlanmaktadır diyor ya onaylı izahnamede de. Aslında biz bu fiyat istikrarı sağlayıcı işlemleri belki bir ay sonra öğreneceğiz yapıp yapmadıklarını. Hangisiydi o katılım evimdi sanırım. Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler kapsamında bu ay alım yapılan lot miktarları diye bir ay sonra açıklama yapmışlardı. Kap haberi gelmişti. Belki de Pahol'de bugün bir fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler kapsamında alım yapıldı ki arz fiyatının altından %4.55 yükselişe geçti arkadaşlar. Bakacağız. Oraya da bakacağız. Şimdi arkadaşlar biz tüm endeksin önce bir baktığımızda 200 milyarlık bir hacim var. 208 milyarlık. 1.3 milyarlık para girişi var. Alıcı tarafta Yapı Kredi Yatırım birinci olmuş 2.3 milyarla. TR Yatırım ikinci 2.2 milyarla. Ak Yatırım üçüncü 842 milyonla.
Satıcı tarafa şöyle bir baktığımızda 1.2 milyarla tacirler satmış. Yine 1.2 milyarla Info Yatırım satış tarafında ve 1.1 milyar satışla Bank of America satış tarafında. Dün almıştı değil mi? Bugün de satış tarafına geçmiş. Şimdi gelelim bizim yine o meşhur 2025 yılında işleme başlayan son 17 halka arzımıza. Bazı arkadaşlar yorumlarda yazmışlar. Ya 17 halka arzı niye takip ediyorsun? Niye işte bunu görmek zorunda mıyız biz her gün? İzlemeyin arkadaşlar. Yani izlemeyin derken halka arz bölümünü izlemeyebilirsiniz. Başını izleyin. İşte borsanın kapanışını izleyin. İşte mesela fiyat istikrarından bahsedeceğiz şimdi. Bir de bugün CDS puanımız düşmüş. Bakın burası da güzel. 2018'den bu yana en düşük seviyesine gelmiş. 233 baz puana gelmişiz. Arkadaşlar bu bir şeylerin habercisi. Bu bir durumların habercisi. Faizler düşecek. Enflasyon yarın açıklanacak. Kasım ayı enflasyonumuz anlaşılan o ki düşük gelecek. Ha, bu maaşlarda biraz daha düşük maaş zammı anlamına geliyor ama enflasyonumuzun düşmesi güzel bir şey. Enflasyon rakamları düştükçe bizim faizimiz de yavaş yavaş da olsa düşmeye başlayacak arkadaşlar. Şimdi son 17 halka arzımıza baktığımızda bugünkü kapanışlarda Pacific Holding bakın güzel %4.55 yukarıda kapatmış. Dof Robotik %4.66, Buz Yatırım %2.46 güzel. Kalyon %3.45 ama halen arz fiyatının altında. Armada %2.17 yukarıda kapatmış, güzel. Bakın son 17 halka arzımızda 2, 4, 6, 7 tanesi halen arz fiyatının altında seyrediyor. Ama diğerleri 17 halka arza 1000'er TL koymuş olsaydık 38 bin liraya taşıyacak bir durumda. 40 bin liradan düştü. Dün 40 bin liranın üzerindeydi. Destek Finans Faktoring bugün taban olmuş arkadaşlar. %1585'e düşmüş. 15 kat gitmiş bir Destek Finans Faktoring var. Taban serisi mi başlıyor diyeceğiz. Umarız öyle bir şey yoktur. Vişne Madencilik %1.4 eksi de kapatmış. Ecogreen eksi de kapatmış. Enda eksi de kapatmış. Gülermak eksi, Ege Yapı eksi. Ne diyelim, umarız toparlanırlar. Şu meşhur tablomuza geçmeden önce şurada arkadaşlar az önce bahsetmiştim ya. Bakın halka arz hap bilgilerde. Vakıf Faktoring'in halka arz hap bilgilerinde ne demişiz? 30 gün boyunca brüt halka arz gelirinin %10 ile yani ortalama 300 milyon TL ile geri alım planlanıyor. Vakfa'da bugün anlaşılan ki geri alım yapılmış ki eksiden birdenbire artı 4'lere kadar yükseldi. Pacific Holding'de aynı durum söz konusu. Pahol'de, Vakfa'da öyle bir durum söz konusu değil. Vakfa halen arz fiyatına yakın seyrediyor. Pahol'de arz fiyatının altından birdenbire artı 4'e kadar yükseldi. Bence bugün Pahol'de alım yapıldı. 30 gün boyunca brüt halka arz gelirinin %20'siyle halk yatırım menkul değerler Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler yapacağının sözünü vermiş. Ama işte hep dediğimiz gibi bunlar planlanıyor arkadaşlar. Kesin değil. Arz fiyatının altına düşecek de alttan Halkbank destekleyecek. İşte bugün bu olmuş gibi görünüyor. Ve dediğim gibi bu fiyat istikrarı sağlayıcı işlemlerin sonuçlarını biz ya bir hafta sonra ya 15 gün sonra ya da bir ay sonra, yani bu 30 gün boyunca diyor ya, 30 gün sonra işte çıkıp diyecekler ki ya işte biz Pasifik Holding'in arz fiyatının altına gelmesinden dolayı bir ay boyunca şu kadar lot alım yaptık. Bu da fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler olacak. Kayda girsin. Bundan sonra fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler yapmayacağız diye bir KAP haberi gelir. Yani şu an bizim bunu evet Pahol'de Halk Yatırım alım yaptı diyemeyiz. Bunun bir açıklaması zaten KAP'a gelmedi. Gelirse zaten yine buradan paylaşırız sizlerle. Ve dediğimiz gibi şu an itibariyle tablomuza dönüp baktığımızda Destek Finans Factoring'in bugün taban olsa da halen ezici üstünlüğü devam ediyor. 46 liradan 792 liraya ulaşmış durumda. Şurada Gülermak 125 liradan 165 liraya gelmiş. Ege Yapı 15'ten 24'e, Armada 40'tan 42'ye, Vişne Madencilik 37'den 91 liraya. Şurada Buls Yatırım 12 liradan 45 liraya, Dove Robotik 45'ten 71 liraya ulaşmış ve Eco Green 10 liradan 21 liraya gelmiş durumda. Ne yazık ki Pacific Holding'in 1 liradan 1,5 liradan 1.61'e geldiği, diğerinin de arz fiyatına yakın olduğunu Vakıf Factoring'in buradan tekrar söyleyelim arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi şu an için son 17 halka arzımızda 17.000 liramız 38.320 lira olmuş durumda bugün itibariyle. Bu hafta biz SPK'dan yeni bir halka arz onayı bekliyoruz. Artık gelsin. Pasifik Holding ve Vakıf Factoring'in hezimetinin hani şöyle yatırımcının üzerinde bıraktığı o kekremsi tat var ya, ya eskiden kalan halka arzlarımızdaki güzel gidişatı görmek istiyoruz. Hani en azından biraz sıfır maliyet yapmak, en azından ana parayı çekip karı orada bırakmak, uzun vade bırakmak, bebek hisse bulup, yani ben Tap Gıda hakkında bir video çektim geçen günlerde. Aslında videonun içinde neydi o? Nakit akışı yüksek, borcu olmayan şirketler arasında Tap Gıda'dan bahsettim. İşte bir arkadaş yorum yapmış. Yani ben olumlu ya da olumsuz hepsini okuyorum ve cevap vermeye çalışıyorum. Tap Gıda hakkında arkadaş şey demiş işte, ya görmüyor musun Güney, işte herkes zehirleniyor, işte kimse gidip dışarıdan yemek yemiyor gibi yorum yapmış. Yani aslında bu dışarıda hani sokak kültürü derler ya, hani yeme içme kültürü, işte sokak yemekleri. Tap Gıda öyle değil arkadaşlar. Gidin AVM'lerin herhangi birine, çıkın o son kata, yemek katına. Orada Tap Gıda'nın işte Burger King'inden tutun da Sbarro'suna kadar bütün hepsi, o pidecilerden tutun da hepsi Tap Gıda'nın işletmesinde.
Tab Gıda bir çatı şirketi gibi düşünün. Onların işletiyor bu şirket. Yani orada AVM'ye gelip de yani şimdi gidin bakın. Tıklım tıklımdır arkadaşlar, doludur. Yani Tab Gıda bir dışarıdaki bir midyeci gibi değildir yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani ben Tab Gıda iyidir, şöyledir, böyledir, çok gidecek, 3'e 5'e katlayacak demiyorum. Nakit akışı güçlü, borçsuz bir şirket diye orada konuşmuşuz, sohbet etmişiz. Yani umuyoruz ufaktan kademeli alıyorsunuzdur, biriktiriyorsunuzdur. Yani ben ondan bahsettim. Görüşürüz tekrar arkadaşlar.